Şimdi sen beni unutma diyorsun ya ağlayarak. Gözlerimin gözlerine değdiğini nasıl unuturum? Sevdalı türkülerini dinliyorum, içimi dağlayarak. Söyle, akan gözyaşımı şimdi neyle kuruturum? Şimdi sen yollarıma engel koydular diyorsun ya. Sen olmazsan eğer ben yolumu nasıl bulurum? Yokluğumdan her gece usul usul ölüyorsun ya. Sen olmazsan eğer bu fani alemde yok olurum.